Mira.
İyi akşamlar.
Konuşalım mı? Seni merak ettim. Bütün gün telefonun kapalıydı.
Çünkü üstüne kahve döküldü.
Hadi ya. Keşke arayıp bir haber verseydin.
Üzgünüm, numaranı ezberleyemedim henüz.
Orkun'u arasaydın o zaman. Ya tamam, özür dilerim. Özür dilerim. Öküzlük ettim yine.
Adet haline gelmeye başladı ama.
Dün gece için de özür dilerim. Haklısın. Benim kendime daha fazla hakim olmam gerekiyor. Yontulacağım. Söz veriyorum, sinirlerime hakim olacağım.
Umarım.
Ama ne olur sen de beni kendine tehdit etme. Benden uzak durma. Tamam mı?
Tamam. Ne yaptın? Mektubun izini sürdün mü?
Ha, evet. Ya aslına bakarsan nereden başlayacağımı bile bilmiyorum. O kadar çok soru işareti var ki.
Zamana bırak o zaman.
Neyse ya, sen beni boş ver. Sen ne yaptın bütün gün?
Ben de duygusu çok yoğun bir gün geçirdim. Yani zor bir gündü aslında.
Orkun mu yine?
Tan'la. Dersten sonra Tan'ın evine gittik.
Tan'la.
Konuşmaya ihtiyacı vardı. Haklıymış da canım.
Neden?
İlk defa bana hikayesini anlattı. Beraber ağladık. Müzik yaptık. Dertleştik. O kadar yalnız ki. Çok iyi biri ama.
Hı hı.
Öyle işte. O kadar hüzünlü bir hikaye anlattı ki. Ben de kendi dertlerimden, her şeyden uzaklaştım birkaç saatliğine.
Bir daha uzaklaşmadan önce lütfen bana da söyle. Belki ben de kafanı dağıtacak bir şeyler bulurum.
Ben bu sefer senden de kaçtım akıllım.
Kaçma. Bir adım bile uzaklaşma. Tamam mıyız? Kime diyorum, tamam mıyız?
Tamamız.
Tamam o zaman görüşürüz.
Görüşürüz.